Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Köpek Kafası ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Britanic oynuyoruz. Evet, Titanic değil, Britanic oynuyoruz. Ve yanımda Refit var. Ne yapıyorsun Refit?
İyi, ne yapıyor?
Evet, hastayız. <laughs>
Evet, ikimiz de hastayız.
İkimiz de hastayız. İnternetten birbirimize bulaştırdık.
Kesinlikle.
Öyle. Öyle.
Ya bu isimler niye bu kadar benziyor bunları?
Ay, arkadaşlar, arkadaşlar Britanic'in Titanic kadar tanınmadığını biliyorum ama çekmek istedim.
Britannic, Titanic.
Yani neden olmasın? Titanic çektik, neden Britanic çekmedim değil mi Refit?
Değil mi yani? Britannic, Titanic yani. Neredeyse aynı şeyler.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şey var.
<laughs>
Bir de şöyle bir şey var. Bizim çok zeki Ali Seyit arkadaşımız klavyeyi temizlemek isterken ilk önce süngerle köpükledi klavyeyi. Klavye...
Hayır, öyle bir şey gerçek değil. O farklı bir konu. O köpükleme neden dolaylı değil.
Hayır o. Hayır, süngerledi.
Ben köpükledikten sonra bak klavye tuşlarını temizlerken üstüne su döktüm.
Süngerledi, ondan sonra köpükleri çıkaramayınca ondan
Su.
evet, köpükleri çıkaramayınca su döktü ve klavyesini bozdu.
Yanlışlıkla
Çünkü çok zeki bir insan.
direkt musluğu açtım, klavyeye soktum.
<laughs> Şimdi Ali Seyit arkadaşlar. Ali Seyit.
Ama sinir oldum yani.
<laughs>
Öyle köpük çok gıcık duruyordu.
Çocuk 2 saat temizlemeye çalıştı.
Bekle. Bakalım çalışacak mı?
En sonunda o da bok oldu.
Bugün hiç denemedim. Belki çalışır.
Aa, bu ne? Aa.
Hemen dua et çalışsın.
Kalbim çalışıyor. <laughs>
<laughs> Deneyelim hadi.
Ya cidden denemeden emin mi oluyorsun çalışmadığına?
Her gün deniyorum belki çalışır diye.
<laughs>
Çalışıyorlar.
Aferin.
Bir tek enter tuşu çalışmıyor.
<laughs> Enter tuşuna çok mu su döktün?
Kendi kendine yazılar yazıyor şu an.
<laughs>
Bazı tuşlar... Ha, bunun içinde su kalmış oğlum.
Geri zekalı, arkasını çevir vur.
Zekice dur.
<laughs> Ya bak bu çocuk klavye, ya bak bu çocuk az kalsın klavyeye su dökecekti.
Oğlum durmadan uhu yazıyor ya.
Ben çocuğa dedim ki geri zekalı klavyeye su dökerse bozulur. <laughs> Sonra dedi ki ha dikeceğim işte. <laughs>
Bu kendi kendine basıyor şu an.
O nasıl oluyor lan?
Şimdi A'ya vurmaya başladı. A'yı basmaya başladı. Suyu böyle etrafta dağıtıyor beyler.
<laughs>
Enter tuşu çalışmıyor.
Alan.
Normal mi? A çalışıyor.
Arkadaşlar bu arada burada Q bug'ı olmuyor. Bu oyunda Q bug'ı olmuyor. Bakın arkadaşlar, şurada bir yerde mayın var. Bu Britanic mayına basarak patlıyor.
İzliyoruz. Ama önümüzde hiçbir şey yok. Ama iler.
Hemen çalışıyor. Güverte ileri asansörleri var. Güverte yok. Gezinti parkına geliyorum.
Kanka sen ön yap.
Gezinti parkına geldim.
Nereye geldin?
Gezinti parkı.
Kanka sen şey yap. Lan geri zekalı, orası en arka. Şey yap kanka, en öne gel.
Yok. Çok ses var.
Gidiyoruz.
Dur sesi kapatayım.
Britanik hala gidiyor. <laughs> Bir tane çocuk da düştü, Britanik'in peşinden koşuyor. Aha! Mayın! Mayını gördüm. Mayını gördüm. Geri zekalılar, mayını gördüm. Mayını gördüm. Geri kaptan. Kaptan yok. Patlayacağız.
En ön taraf arka taraf ben anlamadım.
Ön. Patlayacağız. Patlayacağız. Mayın mayın patlayacağız.
Ne mayın oğlum?
Biz mayının yanından geçtik. Allah! Allah! Vurduk mayına. Allah, gemi bir sarsıldı.
Ne mayın oğlum, bize tuzak mı kurdular?
Lan gemi bir sarsıldı. Ay kanka tuzak kurma.
Hemen ben en öndeyim şu an.
Tamam kanka aşağısına geliyorum ben. Hadi in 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 aşağı in aşağı in. Kontrol etmemiz lazım, dur.
Aşağı mı ineyim? Aşağıya nereden ineceğim Eymen? Eymen.
Hı.
Aşağıya nereden geleceğim?
Kanka ön güverte tarihi Titanic'te yaptığımız var yani.
Oğlum ben şu an en önde. Oğlum ben en arkadayım lan.
Allah'ım sen bu çocuğa akıl fikir vere.
Hayatımda kaç kere Britanic oynadım Eymen ben? Hayırdır?
Ben yanlış bir yere girdim.
Ana bunda Q bug olmuyor, çok sıkıcı.
Ben yanlış bir yere girdim. Ben girip...
Eymen bunda Q bug olmuyor, bu çok sıkıcı. Titanic daha iyi.
Titanic zaten daha iyi.
Çok ayrıntılı bir de.
Bu evet ayrıntısı var bunun. Sen bir şey...
Ben en önde en ön şey gitti.
Abo buraya su dolduruyor. Burayı su dolduruyor. Yani altı su dolduruyor. Gidelim hadi Seyit. Bir şey yapalım.
Geliyorum en alta. Asansörlere gideceğiz bu arada. Hiçbir şey bilmem ben.
Tamam asansörlere koş, asansörlere o zaman oğlum. Bu gemi çok hızlı batıyor. Çok hızlı elektrik geri gidiyor. Koş.
Eymen bekle. Nereden gideceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok ama nereye gittin Eymen?
Ya. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ya.
Gene Eymen asansörlerdeyim ben, en aşağı iniyorum.
En az kanka asansörle çalışıyorum ki.
Ne?
Asansörler çalışıyor mu diyorum.
Bakayım.
Aa.
Açılmıyor. Ya hayır, hile var.
Bir üst katta. Buldum. İki tane asansörü buldum.
Çalışmıyor ki Eymen.
Çalışıyor çalışıyor, gel.
Neredesin oğlum? Ben şu merdivenlerin olduğu asansörlü yerdeyim.
Ben de oradayım.
Neresi çalışıyor oğlum?
Ben çalıştırdım gidiyorum.
Kaçıncı kattasın?
Ben çalıştırdım gidiyorum.
Kaçıncı kattasın?
B ikinci.
Ya en altıyım Eymen, en altıyım bakayım.
Tam geliyorum. İn aşağı. Ben eğer gittiğimde bir anda orada su görürsem seni öldürürüm.
Yok, su yavaş yavaş geliyor. Ben gel şu en alt kata.
Geliyorum geliyorum. Asansör biraz yavaş.
Nasıl çalıştır oğlum, ben giremiyorum ki asansöre. Sen üçlü asansörlerin olduğu yerde misin Eymen?
Bekliyor musun? Ha.
Gel hadi, bekliyorum. Hangisindesin?
E'deki iniyorum. Ben aşağı iniyorum.
Aha merhaba.
<laughs> Merhaba.
O zaman bunu yapmanın zamanı geldi. Aç kapıyı.
Bekle. Where is the water? Where is the water? Where is the water?
Altta bir altta bir altta. Gel bak burada gel.
Oğlum oranın alt katı da mı var?
Gel.
Neredesin?
Merdivenden oraya gel.
Bismillah.
Wow, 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 wow.
Aa dur dur dur. Kapat.
Yapamıyor.
İt diyor, it diyor bize. İt diyor, it diyor. Sen kime it diyorsun lan?
Urr.
Hala asansörümüz burada. Bu asansörden gideceğiz.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye yukarı çıkarttın bizi?
Kanka bak su gelsin öyle aşağı ineceğiz.
Eymen ben seni sence yukarı çıkartacak mı? İçeri gel gel.
Gel bakalım. Gel buraya. Gel burada doğru. Aa, ben bir şey yapacağım.
Eymen otur, seni tedavi edeyim. Oo Eymen.
<laughs> Ya ne diyorsun ya? Kötü çocuk.
Kim iyileştin mi?
Düştüm.
Eymen iyileş.
Lan!
Allah'ım. Ben ne oluyor? Sen bu çocuğa şifa ver.
Çocuk aşağı ittiriyor asansörü. Koş.
Gel Eymen aşağı iniyoruz.
Mal. Senden önce geldik. Ver.
Mal.
Gidek.
Çık lan dışarı. Çık lan.
SG. SG Koç.
Aynen aynen yazdım şu an. Mam. Opsiyonel. Mam.
Ya daha da bir bitch yaptım ama hiç tepki yok.
Mam.
Arkadaşlar burada video kesilmiş. Bu yüzden video bitişini ben kendim yapacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ha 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 ha.